Merhaba arkadaşlar. Merkezler konusuna dış teğet çemberin merkezi konusuyla devam ediyoruz. Şimdi ABC üçgeninin dış teğet çemberinin merkezini bulacağız. Öncelikli olarak iç açıyı 180'e tamamlayan şu açı neydi? Dış açıydı. Ve bu dış açıyı iki eşit parçaya bölen açıortaya biz ne diyoruz? Dış açıortay diyoruz. Şu an bir tane dış açıortay çizmiş oldum. Yine bakın burada üçgenin iç açısını 180'e tamamlayan bir açı var. Onu tam ortadan ikiye bölen açıortay. Bu da nedir yine? Dış açıortaydır. Şimdi dış açıortay tabii üçgenin dış açıortayı bu. Neticede açıortay kuralları geçerli. Açıortay üzerindeki noktadan işte açının kollarına dikler çizdiğimde bu diklerin eşit olduğunu ve buradaki şeklin deltoid olduğunu daha önce öğrenmiştik. Şimdi yeşil renkle çizdiğim açıortay için de bu tabii ki geçerlidir. Buradan dik çizdiğimde, şuradan da bir şöyle bir dik çizdiğimde bu iki dik birbirine eşittir ve şuradaki şekil nedir? Bir yine deltoiddir. Şimdi büyük üçgene bakarsanız, büyük şekle bakarsanız şurada büyük bir deltoid daha oldu şöyle. Çünkü dikler birbirine eşit. Şimdi bu büyük deltoidde şu iki noktayı bir araya getirirsem şuranın da ne olduğunu anlayabilirim. Açıortay olduğunu söyleyebilirim. Çünkü bu dikler birbirine eşitse burası da nedir? Açıortaydır. Şimdi buradaki hangi üçgende çalışıyoruz onu <clears throat> ayırt edelim. ABC üçgeninde iki dış açıortayla bir iç açıortayın kesiştikleri bir nokta elde ettik. Bu nokta işte K noktası olsun. Şimdi bu K noktasının şu buralara olan uzaklıkları birbirine nedir? Eşittir. Aslında şöyle de yaklaşabiliriz oluyor. Bakın AB kenarının uzantısı şurası. BC'nin uzantısı <clears throat> ve AC kenarı. Şimdi bu K noktası bu üçüne de eşit uzaklıkta olduğu için bu üçünden de geçen çemberin merkezidir. Bu çemberi çizelim. Şimdi burada K merkezli bu çember bu üçgenin AC kenarına bakın ne durumda? Teğet durumda. Yani şu çelişkili gelebilir. Mesela AB kenarına teğet mi? Evet. AB kenarının uzantısına teğet olduğu için AB kenarına da teğettir. Peki BC kenarına teğet mi? Evet. BC kenarının uzantısına teğet olduğu için BC kenarına da teğet kabul edilebilir. Dolayısıyla bu çember üçgenin kenarlarına nedir? Teğettir. Bu çemberin adı nedir? Dış teğet çemberidir.
Şimdi iki dış bir iç açıortayın <clears throat> kesiştiği nokta dış teğet çemberin neyidir? Merkezidir diye söyleyebiliriz. İç teğet çemberin merkezi iç açıortayların kesim noktasıydı. Dış teğet çemberin merkezi de dış açıortayların kesim noktası da diyebiliriz. Çünkü iki tane dış açıortayın kesiştiği nokta da yine nedir? Dış teğet çemberin merkezidir. <clears throat> Şimdi <clears throat> bu şekildeki K noktası bu üçgenin nesiymiş? Dış teğet çemberinin merkezi. Yani dış açıortayların neyi? Kesim noktası. Dolayısıyla şuradaki şeyin AK'nın dış açıortay olduğunu söyleyebilirim. Gerek duyarsam C'den de bir dış açıortay çizebilirim. Hatta B'den de bir iç açıortay çizebilirim. Bakalım sorunun gidişatına göre karar verelim. ACB açısının ölçüsünün ABC açısının ölçüsüne oranı 6/5'miş. Yani ACB açısına 6K dersem buraya ne diyeceğim? 5K diyeceğim. Bunların toplamı şuraya eşittir zaten. Ya da burayı da bulup üçgenin iç açıları toplamı da yapabilirsiniz. 11K eşittir. 66'nın 2 katıdır. Burada sadeleşir. K ne bulunur? 12 bulunur. Bize ABC'nin ölçüsünü soruyor. 5 kere 12 kaç derecedir? 60 derecedir. Buradaki şekilde bakın D noktası ABC üçgeninin <clears throat> dış teğet çemberinin nesiymiş? Merkeziymiş. ABC üçgenini belirleyelim yani. Şimdi D noktası eğer dış teğet çemberin merkezi ise temelde yani zihnimizde şöyle kalabilir. Dış açıortayların neyidir? Kesim noktasıdır. Aslında iki dış bir iç açıortayın kesim noktasıdır. Bakalım dış açıortayların kesim noktası bizim ne kadar işimize yarayacak? Şu bir dış açıortaydır bakın. D noktasına geliyor. Üçgenin bakın iç açısının dış açısı ve onun açıortayı. Aynı şekilde bakın üçgenin iç açısı burasıdır. Dış açısı ve onun açıortayı. Burası kaç derecedir? 56 derecedir. Şurayı bulabilirim. 56, 56 da 112. 68 derecedir şurası. Şimdi D noktası iki dış açıortayın kesim noktasıdır. Ayrıca bir de iç açıortayın demiştik. O da gerekebilir burada. Onu da işaretleyelim. Şimdi şuradaki x açısının ölçüsünü bulmaya çalışacağız. Burada direkt çıkıyor aslında x açısı. Şimdi şöyle bir tavşan kulağı kuralı vardı açılarda. Böyle iç ve dış açıortay kesiştiğinde şu açı şunun kaç katı oluyordu? 2 katı oluyordu. Şimdi buradaki bu kural şöyle bakın.
Burada buradan bakarak oluşmuş. Yani şurası 68, şurası da x, bakın şuradan bakarak oluşmuş. Dolayısıyla bu 68 x'in iki katıdır ve x açısı kaç derecedir? 34 derecedir. Şimdi buradaki şekilde ABC üçgeninde K iç teğet çemberinin yani iç açıortayların kesim noktası, L dış teğet çemberin merkezi yani L de dış açıortayların neyidir? Kesim noktasıdır. Burada BKC açısının BLC açısına oranı 5 bölü 4 verilmiş. Onları yazalım. Şimdi buraya 5K dersem burası kaç K olacak? 4K olacak. Sonra verilenleri şeklin üzerine aktaralım. Öncelikli olarak K noktası iç açıortayların kesim noktası. Yani neydi? İç teğet çemberin merkezi. L noktası da dış teğet çemberin merkeziydi. Yani dış açıortayların kesim noktasıydı. Yani bakın burada ABC üçgeninde şu dış açıortay, şu da nedir? Dış açıortaydır. Şimdi buradaki şekilde mesela şu iki çizgi, iki tane de iki çizgi, bunların toplamı 180'dir. Bunlardan birer tanesinin toplamı kaç derecedir? 90 derecedir. Aynı durum burada da söz konusu. Buradaki açı kaç derecedir? 90 derecedir. Şimdi buradaki dörtgenin iç açıları toplamı 360 derecedir. Bunların toplamı 180 olduğu için 9K'da 180'dir. Ve K kaç derecedir? 20 derecedir. Şimdi daha iyi anlaşılsın diye şuraya aktarıyorum şekli. Şimdi ABC üçgeni şöyle K noktasında açıortaylar kesişiyorlar. Ve şuradaki açı bakın K 20 yazınca 5K kaç olur? 100 olur. Bize de şuradaki x açısını soruyor. Şöyle çözebilirsiniz soruyu. Şimdi bu çizgi ile nokta açıların toplamı 80'dir. İki çizgi iki nokta açısı 160 yapar. 180 olması için x 20'dir. Veya 100 eşittir 90 artı x bölü 2 formülünden gidebilirsiniz. Buradan x bölü 2 eşittir 10'dur. X kaçtır? 20 derecedir. Şimdi eşkenar üçgenli bir soru. Bir eşkenar üçgenin iç teğet çemberiyle dış teğet çemberlerinden birinin merkezleri arasındaki uzaklık 12 birimdir. Eşkenar üçgenin çevrel çemberinin yarıçapı kaç birimdir diyor. Şimdi çevrel çemberi görmedik ama eşkenar üçgenin çevrel çemberi basit bir çember. Yani çok çevrel çember bilgisine ihtiyaç duyulmadığı için burada çözebiliriz bu soruyu. Şimdi bir eşkenar üçgen çizelim ve tabii dış teğet çember de işin içinde olduğu için şöyle iki kenarında uzatalım. Şimdi iç teğet çemberin merkezi iç açıortayların kesim noktasıydı. Eşkenar üçgen olduğu için bir iç açısı 60 derece olduğu için 30-30 ayrılır.
Şimdi dış teğet çemberin merkezi de iki dış açıortayın kesim noktasıydı. Dış açı 120 olduğu için bunlar da 60-60 ayrılır. Şimdi bunların arasındaki uzaklık, yani bu merkezlerin arasındaki uzaklık 12 birimmiş. Yani şurası kaçmış? 12 birimmiş. Bakın burada da bir tane eşkenar üçgen oluştu. Şuradaki üçgende ikizkenar, yani bu şekil bir deltoid. Deltoid olduğu için köşegenlerin dik kesiştiğini rahatlıkla söyleyebiliriz. 60-90 burası 30 derecedir. 30-90 burası 60 derecedir. Şimdi iç açıortayların kesim noktası olduğu için şu nokta. Burası da kaç kaç ayrılır? 30-30 ayrılır. Şimdi şuradaki şekilde 90'ın karşısında 12 var. 30'un karşısı 6 olur. Burası da kaç olur? 6 olur. Şimdi bu eşkenar üçgenin çevrel çemberi bakın şudur. Şöyle. Bunlar 6 6 6'dır. Yani çevrel çemberin yarıçapı kaçtır? 6'dır. Şimdi buradaki şekilde D noktası ABC üçgeninin dış teğet çemberinin nesiymiş? Merkeziymiş ve bir bilgi daha var. BC eşittir 3EC diyor. Burası K iken burası kaç K'ymış? 3K'ymış. Bize X uzunluğunu soruyor. Şurası 12'ymiş. Şimdi üçgende D noktası eğer dış teğet çemberin merkezi ise iki dış açıortayın neydi? Kesim noktasıydı temelde. Buradaki dış açıortayların neyidir bu? Kesim noktasıdır. Burada şu bakın şu üçgende dış açıortay teoremi uygulayabiliriz. Şekil çok ters gibi gözüküyor ama yol hikayesiyle öğrenmiştik biz. Hatırlarsanız açıortayın başladığı yerden nereye gidecektik? Bittiği yere gidecektik. Bu yolu kullanmayacaktık. Bu yol yasaklı bir yoldu. Nereden gidiyorduk? Bir buradan gidebiliyoruz. Şöyle K'nın 12 oranı. 3K'nın da tamamı oranı. Şimdi K'nın 12'ye oranı ise 3K'nın 12'nin 3 katı, yani 36'ya oranı olur. Bu 12, burasının tamamı 36 ise X uzunluğu kaç olur? 24 bulunur. Yine bu şekilde de K noktası bu üçgenin, yani ABC üçgeninin, tabii ki bu üçgen yanlış oldu. ABC üçgeninin nesiymiş? Dış teğet çemberinin merkeziymiş. KD bölü AK'yı soruyor bize. Yine temelde dış teğet çemberin merkezi neydi? Dış açıortayları.
Kesim noktasıydı. Bu bir dış açıortaydır. 90 derece olduğu için 45 45 yazdım. Şimdi buradaki 6 8 10 üçgeni var. Onu yazıyorum. Şimdi buradaki CK da dış açıortaydır. Ben çözümü anlatırken ayağıma dolanmasın diye ilk başta çizmeyeceğim. Ama temelde bu CK da daha sonra kullanılacak yani dış açıortay olarak. Şu dış açıortay teoremini uygulayalım burada. Başladığı yerden bittiği yere gideceğiz ve bu yolu kullanmayacağız. Buradaki 6'nın uzantısı şurasıdır. 8'in uzantısı da şurasıdır. Şimdi 6'nın uzantısına 6K, 8'in uzantısına 8K yazabilirim. Ya da bir sadeleştirme de yapabilirim. 6'nın uzantısına 3K, 8'in uzantısına 4K yazabilirim. 4K eşittir 3K artı 10'dur. Yani ya da işte K 10'dur yani. Burası kaç olur? 30 olur. Şimdi ilk başta söylediğim şey hani neticede K noktası dış açıortaylarına, iki dış açıortayın kesim noktasıdır. Dolayısıyla bu da açıortaydır. Ve bakın burada bir şöyle hemen açıortay teoremi şu üçgende uygulayabilirim. 6'ya 30. 6'yı 6'ya böldüm 1. 30'u 6'ya böldüm 5. Buradaki KD bölü AK oranı kaçtır? 5'tir diyebiliriz. Son olarak da bir üçgen, birim karelere ayrılmış bir üçgende direkt dış teğet çemberin merkezini bulmaya çalışacağız. Hangisidir diyor. Yani bu noktalardan hangisi bu üçgenin dış teğet çemberinin merkezidir diyor. Dış teğet çemberin merkezi neydi? İki tane dış açıortayın kesim noktasıydı. Aslı neydi? İki dış, bir iç açıortayın kesim noktası. Şimdi burada en basit dış açıortayları çizerek sonuca gitmeye çalışacağım. Bakın burada şunu uzattığım zaman şu 90 derecedir. Ve buradan çizilen dış açıortay şudur. Şöyle direkt köşelerden geçer. Şimdi dış açıortayların kesim noktası olduğu için direkt şu 3 şık elendi zaten. Sadece şu dış açıortayı çizmeniz bile ihtimalleri 2'ye düşürdü. Cevap ya K ya da nedir? M'dir. Şimdi şurayı uzatıp şuradan dış açıortay çizebilirim. Fakat bu benim için biraz böyle şey olabilir. Meşakkatli olabilir. C noktasından iç açıortay çizerek sonuca gitmeye çalışacağım. Bu aslında çok ayarlı gibi gözükmeyen ama ayarlı bir şekil. Şurası sayarsanız 6'dır. Burası 2, 4, 6, 8'dir. Burası kaçtır? 10'dur. Buradan açıortay çizdiğimde, iç açıortay çizdiğimde burası 6'ya 3K ise 10'a 5K'dır. Buranın tamamı 8'di. Yani 8K 8'dir ve K 1'dir. Dolayısıyla şurası 3'tür. Yani ben buradan iç açıortay çizersem tam şu noktadan geçer. Bakın 6'ya kaç oldu? 3. Şimdi 6'ya 3 demek 2'ye 1 demek. Yani şuralardan geçecek açıortay şöyle. Devamlı 2'ye 1 yapacaksınız bakın. 2'ye 1, 2'ye 1, 2'ye 1.
Buradan çizilen iç açıortay da şöyle bir yol izler ve tam olarak kimin üzerinden geçer? Şu yani K noktasından geçer. Buradan bir dış açıortay çizseydim o da nereden geçecekmiş? K noktasından geçecekmiş. Dış teğet çemberinin merkezi dersimiz sona erdi. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.